Karşılaşma bulundu.
Of, heyecan sardı.
Aleykümselam.
Sage, sen mıhla, ben de fişlerini çekeyim. Aynı çalıştığımız gibi. Biri indi.
A'da düşman görüldü.
Spike kuruldu. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Patrick! Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Zafer hayattır.
Yok.
Gizlice bakmak yok.
Bomba!
Görüldü.
Rengarenk. Bomba dostum yolda.
Senin
Selam.
Vay, gençleştim resmen.
Sis atıyorum. Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Yes be. Daha da kalmadı.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Bu sefer C'ye gidek bence. Nereye? A mı C? Ya da yine aynı taktik A. Smoke'u ben direkt atıyorum.
Bomba! Ah! Ah!
Sesleri salıyorum.
A'da düşman görüldü.
Çanta yolda. Geliyor, tut.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Temiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
C girin.
Bence de C.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Sesleri salıyorum. Spike yerinde.
Geliyor. Ses geliyor mu?
C'de düşman var.
Ben de oradayım.
Ultim hazır.
Lan sen derecesiz mi girdin? Derecesiz mi girdin sen? Oğlum. Ama ben de hala oyundasın lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Ha, Poliganda mı?
Hadi.
Ölmeyin.
Ultim hazır.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Şimdi onlar C'ye gitsin, biz A'ya gidelim bence.
Kaç?
Bence de A.
Oğlum,
Haritaya bak.
kaçıncı turdasınız? 3. Geçen ben 3-1'de şey neydi? 3-1'deyken 21 kilim vardı.
Aga oralardan gelecekler. Ben Spike'ı şimdi nereye kuracağımı
Hadi.
Titriyecekler.
Sesleri salıyorum.
Bomba!
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Spike aldı.
Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız?
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nasıl oğlum?
Spike A'da düştü.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
aga, alırdım be ona.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Sıkıntı yok ya. Öndeyiz.
Bir şey diyeceğim. Herkes çocuk mu şu an burada? Yaş kaç? Aynen.
10, 11.
11.
Gidelim.
Mı gidiyorsun? Okey.
Sesleri salıyorum.
Ben C'ye koşuyorum.
Bomba!
Gelen gelsin.
Dolduruyorum.
Geliyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike'ımız düştü.
Ya Sage akıl edebilmiş.
Spike C'de düştü.
Bomba dostum yolda.
C'ye basın. C'ye basın aga. İzlemez. Ya Reyna işte. Gidin hepiniz. Zıpla. Oradan geç. Soldan. Aynen oradan geç. Orada Killjoy falan olabilir. Aman diyeyim. Killjoy olabilir. Killjoy olabilir.
Ultim hazır.
Killjoy olabilir. Killjoy.
Tamam gelin. Orada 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 orada. KO Sage'in orada. Spike'a gidin, Spike'a, Spike'a.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti.
Spike'a gidin, Spike'a gidin. Acilen Spike'a gidin.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'a gidin acilen. Helal be.
Helal lan.
<laughs>
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ne yapacağız söyle. Kandırmak için ben oraya smoke atacağım. Sonra beşimiz C'ye gideceğiz, tamam mı? Bir kişi oradan gitsin ki orada olduğumuzu anlasınlar.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Bir kişi kendisini feda
Sis atıyorum. Bomba! Dikkat dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon ya, pardon pardon.
Kaldıracaktım da.
Bu benim oyunum.
Artık gücünüz yok.
Yapacak bir şey yok tabii. Ne yapayım?
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Takım ciddi ciddi oynarsak alırız aga.
Var mı bana alan?
Bir kere B'ye spike koymayacağız. A gideceğiz. Param yok, param yok, param yok.
Param yok.
Pantolonlarım yoktu.
Dikkat edin.
Fakirdi.
Sesleri salıyorum.
Av başladı.
Bakın şimdi. Eğlenmeye hazır mıyız?
Burada kuralları ben koyarım.
Hedef yerde.
Avcumun içindesin. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Krik attı. Kim hazır?
Yine aynı.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Gittim mi sandınız?
Spike B'de düştü.
Yeterince iyi değillerdi. Karşılarında beni bulacaklar.
Burada kalayım diyorum.
İyi gidiyoruz.
Teçhizat lazım.
Çanta yolda. Bir ihtiyacı olan var mı? Var mı bana alan? Bomba!
C C C C C C C C C C.
A'da düşman var.
Hadi bakayım. Söndü.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Helal lan Zeus.
Çanta yolda.
Reis. Reis
Caymak üzereler. Hissediyorum. Ultim hazır.
Biri bunu alabilir mi?
Benim de var. Tamam, ben direkt A'ya smokluyorum. Sonra da A'ya gidek mi bu sefer? Ne yapak?
Her şeyi al.
A'ya git. Hiçbir kararın olmaması kararsızlıklardan iyidir.
Sesleri salıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ah delikanlıydım.
İfadelerini aldık.
Saldıranlar kazandı.
Adım adım ileri.